Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, diyor ki: Kullu amele ibni Adem'e leh ille siyam fe innehu li ve ene eczi bih. Adem'in çocuklarının amelleri kendileri içindir. Ancak oruç bundan müstesnadır. Oruç benim içindir ve onun ecrini ben vereceğim diyor Rabbimiz Tebareke ve Teala. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle'den bize böylece nakilde bulunuyor. Biz bu tür nakillere zaten kutsi hadis diyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de haber verdiği gibi, Rabbi Tebareke ve Teala'dan bize aktardığı gibi Allah Azze ve Celle müminlerin hasenelerine, müminlerin sevaplarına karşı bir misli, yani misline karşılık misil, on misli, yedi yüz misline kadar karşılıklarını vereceğini zaten söylüyor. Söz gelimi ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir hasene ile Rabbinin karşına gelirse aşru emsaliha, on katını Rabbi Tebareke ve Teala'dan görecektir. Yani bir Müslüman bir hayır elde ettiğinde o hayrın onunla çarpılacağını düşünebilir. Eğer bu hayrı ihlas ile yaptıysa, yani sadece Allah Azze ve Celle için yapmışsa ve onu mutabakat kaydına uygun bir şekilde yapmışsa, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi, bizden yapılmasını istediği gibi yapmışsa on katını minimum olarak düşünebilir. Ve bu Allah'ın kullarına bir lütfudur. Allah'ın kullarına bir keremidir, fazlıdır. Ama Allah Azze ve Celle diyor ki bir kötülük yaptığınız zaman ona onun karşılığı vardır. Yani bir kötülük işliyoruz ama Allah Azze ve Celle adaleti gereği onu birle karşı, bir cezayla karşılık veriyor. Veya bir e, seyyiye yazıyor kitabımıza. Ama bir iyilik yaptığımızda onla, yüzle, yedi yüze kadar çıkıyor. Ama özellikle iki tane de e, amel var ki Allah Azze ve Celle bunlar için, bunların karşılığı için bir gayri hisap, karşılıksız bir şekilde Allah Azze ve Celle bu bunların ecrini, sevabını vereceğini söylüyor. Bunlardan bir tanesi sabırdır ve bir tanesi de oruçtur. Bu rivayetle ilgili, bu hadisle ilgili bazı ilim ehlinin şöyle güzel bir nüktesi vardır. Şu nükteyi naklederler. Ahiret günü bir kulun başka bir kul üzerinde eğer hakları var ise o kul e, kendi günahlarını çektikten sonra ne yapacak? Başkasının hakkına girmişse eğer ondan o hak alınacak. Önce sevaplarından alınacak. Sonra eğer sevapları biterse günahlarından da alınıp kul hakkı yediği kişiye verilecek. Allah Azze ve Celle böyle bir ödeştirmede bulunacak.
İlim ehli diyor ki bakın, oruçta şöyle bir güzellik vardır. Siz diyelim birisinin kul hakkını yediniz. Tabi yapmanız gereken gidip asıl itibariyle ondan helalleşmektir. Ama bir vesile helalleşemediniz ve ikiniz de vefat ettiniz, Rabbinizin katına gittiniz. Böyle bu durumda Allah Azze ve Celle sizden namazınız gibi, zekatınız gibi, tasaddukunuz gibi birçok ibadetinizi alıp diğer kişiye, yani hakkını yediğiniz kişiye verecek. Ama oruç için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan nasıl haber verdi? Fe innehu li, oruç benim içindir. O senin için değildir. Ve ene eczibi, onun e, cezasını, yani onun hayırlı karşılığını, onun mükafatını kim verecek? Ben vereceğim demişti. Böyle olunca siz başkasının kul hakkına girmiş olsanız bile Allah Azze ve Celle sizden oruç amelinizi alıp da başkasına vermeyecek. Oruç ahiret gününde böyle bir fayda sağlayacak diyor ilim ehli. Bize bu nükteyi paylaşmış olalım. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor ki kim Ramazan'dan sonra, yani Şevval ayında altı gün oruç tutarsa bir seneyi oruçlu getir-, geçirmiş gibidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.